Atatürk'e hakaretler yağdırırken Cumhurbaşkanı da dinliyordu. Hiç de sesini çıkarmadı. O zaman tepkinizi niye koymadınız? Bir. İkincisi,
Devlet Bey koydu o tepkisini o zaman.
bakın tepki koymak demek çıkıp oradan iki cümle söylemek değildir. Eğer politikanız uymuyorsa ayrılırsınız. Oradan olur biter. Budur tepki. Bir. İkincisi dediniz ya bu sistem kutuplaştırdı. 2019'da referandumda da bu sisteme yine MHP olarak destek verdiniz. Şu anda yanlış olduğunu bile bile tekrardan orada durmak da ne kadar doğru?
Şimdi bu söylediğiniz minvalde eğer bir ittifaklar yapmaksa bizim normalde kendi dünya görüşümüz, ülkücü dünya görüşü ve Türk milliyetçiliği ekseninde bizim AK Parti'nin taban ideolojisiyle yan yana durmamız da yani mümkün değil, bağdaşmayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu andaki yönetiminin ideolojisiyle de, yani güttüğü politikayla da, ideolojisi demeyelim de Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi. Şu andaki yönetimin güttüğü siyasette de bir araya gelmemiz mümkün değil. Yani bu durumda konjektürde
Onur Hocam, zamanında Kemal Bey üçüncü parti olmasına rağmen Devlet Bahçeli'ye gel başbakan sen ol dedi. Yine gelip bir koalisyon HDP fark etmiyor.
HDP destekle, dışarıdan HDP destek verecek.
Bakın ya ideolojiniz
HDP'nin desteğiyle biz başbakan olmayız işte.
hocam, partilerin ideolojisi iktidar olmaktadır. İktidar olmak istemiyorsanız yani birilerinin koltuk değneği olmakla mı devam edecek ömrünüz? Yani bu nasıl bir anlayış ya?
Şimdi bizim konumuz, biz bir sadece siyasi parti değil, bir davanın partisiyiz. Bizim ne olursa olsun kuru kuruya bir iktidar mücadelemiz yoktur. Bizim için öncelikli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğüdür. Bununla ilgili de ne gerekiyorsa yaparız. Ama şu var, şimdi az önceki konuşmamda söyledim. Bugün okudum da, grup toplantısında hatta dinlediğimde sabah, yani çok demoralize oldum. Çok canım sıkıldı. Çok üzüldüm. Sonra öğleden sonra bir haber okudum. İşte 1-2 saat önceki konuşmamda da söyledim. Apple'ın, yani şu bildiğimiz Apple iPhone'un marka değeri 432 milyar dolar olmuş. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 850 milyar dolar. Şu benim dediğim böyle Koç Sabancı'nın falan şu andaki değeri de 3,5 milyar dolar. Yani bir Apple, Amerika'nın bir şirketi Türkiye'nin yarısı etmiş. Ama biz hala bu ülkede inançları, mezhepleri, kültürleri, partileri Tartışa tartışa, tartışa tartışa, bloke ola ola, angaje ola ola, kutuplaşa kutuplaşa, yığınlar halinde böyle.
Ama şu an kendiniz de Onur Bey, şu an kendiniz de çelişiyorsunuz. Az önce sizin gibi düşünmeyen bir partiyi terörize ediyorsunuz. Irkı farklı diye terörist ilan ediyorsunuz. İşte birini bölücü ilan ediyorsunuz.
Bakın ben ırkı, bir dakika, ırkı farklı diye değil, Kürtlerle sorunum yok.
Hayır lütfen. Bakın bir şey söyleyeyim. Bakın 70 yıldır bakın ama 6 milyon Kürt oy veriyor.
Bakın
70 yıldır.
yanlış ama bak bir dakika.
Hocam bak ama bitireyim, siz devam edin.
Hayır şimdi yanlış ama.
70 ama yok 70 yıldır bu din siyaseti ve milliyetçilik siyaseti üzerinde gele gele bir Apple'ımız olamadı zaten. Onun için biz siyasetçiler, bizi yöneten o milliyetçi ve dinci siyasetçiler hep din ve milliyetçi argümanını kullana kullana bu ülkeyi sömüre sömüre bugüne kadar kendileri zengin oldukları için bir markamız yok. Ve siz de hala aynı çizgide devam ediyorsunuz ama konuşurken de ponçik ponçik eleştiriyorsunuz. Bu böyle olmaz.
Şimdi bakın. Bir, HDP'ye Kürtler oy veriyor diye ben anlatabildim mi karşı değilim. HDP PKK'nın uzantısı olduğu için karşıyım. PKK ve HDP Kürtlerin temsilcisi değildir. Bütün Kürtler de HDP'ye oy vermiyor. Dolayısıyla ben Konya'nın ortasında %75'i Kürt olan bir ilçede doğdum, büyüdüm. Kürtlerin psikolojisini, Kürtlerin örfünü, adetini çok iyi bilirim. Eğer bu ülkede bir Kürt düşmanlığı yapan birisi varsa Kürt olduğu için bu şerefsizliktir zaten. Şimdi benim konuşmamı tutmayın. HDP ile yani Kürt ne, HDP ne? HDP kim? HDP mi Kürtleri temsil ediyor? Yani bütün Kürtler HDP'ye mi oy veriyor? Ne münasebet? Terör diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğüne kasteden bütün unsurlar diyorum. Bakın bazı cemaatleri, şeyhleri, tarikatları bilmem neleri de sayıyorum. Onların da birçoğu Türk. Ne yapacağız? Şimdi Türk diye onları anlatabildim mi? Güzelleme mi yapacağız Cumhuriyet düşmanlarına? Böyle bir şey yok. Hainliğin Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, tarikatı, mezhebi, şeyhi, şıhı, cemaati olmaz. Hainliğin bir kere mazereti olmaz. Vatan hainiysen vatan hainisindir. Şimdi biz konuştuğumuzda herkes diyor ki işte,
Biraz da toparlayabilirsek saat ilerledi.
toparlıyorum.
Hı hı.
Onur Bey,
Vatanını şimdi diyorlar ki,
Onur Bey, Onur Bey bir şey söyleyebilir miyim?
bir saniye bitireyim söyleyeyim. Şimdi vatanını seviyorum. Ayrılıkçı siyasal Kürtçe harekete mensup olanlar Kürdistan olursa doğuda sözde Kürdistan olursa öyle seviyor. Efendime söyleyeyim şeriatçısı tutuyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkarsan da şeriat getirirse bu vatanı öyle seviyor. Efendim öbürü böyle seviyor. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Bir cumhuriyet rejimi vardır. Atatürk'ün koyduğu ilkelerdir. Üniter devlet yapısıdır. Böyle seviyorsan seviyorsundur. Sevmiyor da bunu yıkmaya çalışıyorsan vatan hainisindir. 6 milyon da oy alabilirsin, 10 milyon da oy alabilirsin, 15 milyon da oy alabilirsin. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı verdiğinde, Kuvayi Milli Hareketi'ni başlattığında halkın %85'i Padişah Efendimiz diye slogan atıyordu. %85'i halkın. O bir avuç Kuvayi Milliyeciyle vatanı kurtardı. Yani bir hain odağın sembolize bir tarikat tutuyor şimdi 3 milyon bilmem müridi varmış. Vatan haini akşama kadar Atatürk düşmanlığı yapıyorlar. Ne yapacağız şimdi? 3 milyon anlatabildim mi müridi var diye ya da birisi 6 milyon oy aldı diye efendime söyleyeyim bunlara saygı mı duyacağız? Yani saygı demek sayısal bir gerçeklik midir? HDP 6 milyon oy aldı diye siz bu vatanın evladısınız. Gidip de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 24 Nisan'da Ermeni soykırımını tanıyın diye önerge veren bir HDP'yi, Apo'nun heykellerini dikeceğiz biz diyen HDP'yi siz 6 milyon oy aldığı için eğer meşru kılıyor iseniz, meşru görüyor iseniz o zaman kendi vatanperverliğinizi bir kez daha gözden düşürmeniz lazım gaflete düşmeden. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Onur Bey. Velhasıl Bey hoş geldiniz.
Evren Hanım
Buyurun lütfen.
konuşabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Evren Hanım, ben Erzurum Hınıslıyım. Ana dilim Kürtçe. Ortaokul 2. sınıfa kadar yatılı bölge okullarında okudum. Bizi yetiştiren hocaların çoğu Batman Öğretmen Lisesi'nde Kürt öğretmenlerdi. Bize Atatürk milliyetçiliğini bu insanlar öğretti. Sonra biz Konya Ereğli'ye taşındık. Beni vatandan soğutan Milliyetçi Hareket Partiler ülkü ocakları oldu. Dinliyorsunuz değil mi?
Evet evet dinliyoruz. Buyurun lütfen.
Sebebini soracak olursanız şimdi biz liseden çıkıyoruz. Sözde ülkü ocaklarındaki gençler, vatansever gençler, onları yetiştirenler. Kusura bakmayın, ilk kez böyle bir odaya katılıyorum, biraz heyecanlıyım. Arkamızdan kro kro diye bağırırlardı. Bizi rencide ederlerdi. Bu vatanseverlik değil. Onur Bey bazen konuşuyor da insanlar dağa çıkıyor. Neden dağa çıkıyor? Bunda sözde milliyetçi geçinen MHP'lilerin de biraz kendilerini sorgulamaları lazım.
İnsanlarımızı Kürt, Alevi diye ayırarak, ülkü ocaklarında insanları aşılayarak, ben Kürtçe konuşuyorum. Benim çocuklarım bugün İstiklal Marşı okuduğunda gözyaşlarını tutamıyorlar. Şimdi burada bazı MHP'ler, o Mehmet Bey falan konuşuyor. Çok cahilleri de var milliyetçi kısmın. Biraz kendilerini sorgulasınlar. Milliyetçilik böyle olmaz. Milliyetçilik Alevi, Kürt, Türk diye insanlara ayırmak değil. Herkesi seveceksiniz. Herkese kucak açacaksınız. Ben sabahtan beri dinliyorum. Yani kendileriyle çok şeye düşüyor. HDP niye doğdu? Ya da millet neden bu partiye sempatizanlık duydu? Hiç sorguluyorlar mı? Hiç mi kendilerinin suçu yok? İnsanları dışlamakla olmuyor. Önce bu vatanı seveceksiniz. İnsanlarını seveceksiniz. Doğuda bir Kürt köyüne gidin. Bir çocuğun başını okşayın. O çocuk kalkıp da vatana hainlik yapmaz. Ben o köyden birinde doğdum. İnsanları Kürt, Türk diye lütfen artık ayırmayın. Bıktık biz bu siyasetten bıktık. Nefret ettik. Bahçeli'den de nefret ettik. Tayyip'ten de nefret ettik. Ben bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyordum. Sevgili Ekrem Başkan'ın şeyiyle ilgili bu Nagihan olayında partiden istifa ettim. Bu körü körüne bir siyaset izleme şeyi artık yani bizi yordu. Abi bu fanatikliği bırakalım. Ülke elden gidiyor. İnsanlarımız açlıkla pençeleşiyor. Biz hala yok işte Bahçeli şöyle dedi, Bahçeli böyle dedi, yok işte Tayyip böyle dedi, şunu dedi. Ya bu milliyetçilik ve din kimsenin tekelinde olmaması lazım. Haksız mıyım? Bu halkı seveceksiniz. Biz Anadolu'ya işte Orta Asya'dan geldik. Ta Viyana'ya kadar dayandık. Askeri gücümüzden dayandık. Hacı Bektaş'ın, Veli'nin izlediği o hoşgörüyle insanların gönlünü kazana kazana Anadolu'yu Türkleştirdik değil mi?
Artık bu kin ve nefreti lütfen Onur Bey'e de söylüyorum. Yani HDP, HDP, HDP diyoruz, bir öcü yaratmışız. Ya bu insanlar niye HDP'ye oy veriyor? Hiç onu sorguladınız mı?
Sorguluyoruz. Neden veriyor?
6 milyon insanı öcü
Neden veriyor?
Muhtar
gibi görmek,
Neden veriyor?
Hanım, araya girmeyin lütfen.
6 milyon insanı öcü gibi görmenin, terörist diye yaftalamanın, onu bırakın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, İYİ Parti'ye oy veren, diğer partilere oy veren insanları illet, zillet, terörist diye damgalamanın ne anlamı var? Lanet olsun böyle bir siyasete, lanet olsun böyle bir anlayışa. Yani halk olarak ben bunu içimden geçeni söylüyorum. Siyasetten ve siyasetçilerden artık nefret ettik. Bu vatan hepimizin. Hepimiz dört elle. Çocuklarımız gidiyor ya. Çocuklarımız, şu anda İzmir'deyim ben. İnanın uyuşturucunun pençesinde ya. Yazık değil mi bu çocuklara? HDP şunu yapmış, HDP'yi destekleyen teröristtir. Çocuklarımız gitti, çocuklarımız. Evlatlarımız gitti.
Onu Kandil'deki dostlarınıza soracaksınız.
Esnafın
O uyuşturucuyu kim getiriyorsa.
işte
İçişleri Bakanı'nın resimleri çıkan uyuşturucu baronlarına ne diyeceksiniz Muhtar Hanım?
Vallahi biz bilmiyoruz. Bizim siz İçişleri Bakanımıza bir
Yani
İçişleri Bakanınıza sorun.
kere...
Hepsiyle boy boy resimleri var. Geliyorsunuz ponçik ponçik konuşuyorsunuz da.
hepsiyle fotoğrafı olan bir İçişleri Bakanı var.
Bakanınız var yani.
Siz galiba
Ona ne
Tamam, bana söz verin,
takip
diyeceksiniz?
anlatayım ben size.
etmiyorsunuz.
Söz verin bana, anlatayım.
Söz verdik de ben sordum size.
Tamam.
Resimleri çıktı boy boy hepsiyle. Ne diyeceksiniz buna?
Hı.
ben
Öyle siz de teröristlerle resimler... Bir dakika ya. Siz teröristlerle resimler çekilirken... Şimdi odaya bakıyorum. Oda zaten Şampiyonlar Ligi. Şimdi bakıyorum bir tarafta.
Hangi teröristler resim çıkmıyor mesela? Benim hangi teröristler resmim var mesela?
Ben sizi itham etmiyorum beyefendi.
Fark etmiyorum. Kemal Bey'in hangi teröristler resmi var? Kemal Bey tam tersine PKK tarafında saldırıya uğramış bir lider.
Tamam.
Düne kadar terörist dediğiniz, bakın.
Hemen, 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 hemen.
Düne kadar terörist dediğiniz HDP'ye daha dün gittiniz. Bir hafta geçmedi arada gittiniz. Ponçik ponçik görüştünüz.
Aa, ay çok bir dakika. Siz o zaman mı HDP'nin terörist olduğunu anladınız? Siz CHP'nin, PKK'nın düzenlemesi yaptığını...
Biz hiçbir zaman HDP'ye terörist demedik ama siz hep terörist dediniz.
İzliyorsunuz ya hani.
Bir dakika ya. Bir dakika, sakin olun arkadaşlar. Siz HDP'nin, CHP'nin, HDP, PKK terörist başı o Demirtaş mıdır ne zıkkımsa onun savunduğunda CHP'nin o zaman terörist değildi. Şimdi geldi AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olan bütün gruplara, bütün parti gruplarına gelip oraya ziyaret ettiğinde o mu sizi rahatsız etti? Geçeceksiniz bu işi. Bu bir.
Hanımefendi bizi rahatsız etmedi. Biz hiçbir zaman terörist demedik.
İkincisi, valla
Pardon, ne dedi anlayabildiniz mi arkadaşlar?
Düne kadar siz terörist dediniz ya.
Bir tekrarlasın.
bir daha baştan alayım.
Araya girmeyin Erol Bey. Araya girmeyin, bir tekrarlasın.
Tamam, tekrarlayayım.
Buyurun lütfen.
Tekrarlayayım.
CHP'nin, yok unutmadım.
Unuttunuz mu? Tamam, tekrarlayayım.
Hiç unutmayacağım da, unutturmayacağız da. CHP'nin PKK güzellemesini, o terörist başı o Demirtaş'ın orada cezaevinde orada çürür artık muhtemelen. Oradan çıkması için bir sürü boy boy açıklamalarını yaparken o zaman HDP terörist değildi. AK Parti mecliste olan bir partiyi ziyaret ettiğinde o zaman terörist mi oldu? Bana soruyorsanız Cavide olarak bence kesinlikle
Muhtar Hanım.
Evren Hanım, yalnız kutsal bir suç işledi.
kesinlikle ve
2019 yerel seçimlerinde BBC World'e mi çıkmıştı? Abdullah Öcalan'ın kardeşi bir mektup okumuştu yoksa TRT'ye mi çıkmıştı? Arkadaşlar ben yanlış hatırlamıyorsam BBC miydi? Hangisiydi? Biriniz cevap verir misiniz lütfen?
Yok.
ben cevap vereyim. Savunduğunuz başka bir şey yok ki zaten.
A Haber'e çıkmıştı.
Konuşacak başka bir şeyiniz yoktu.
A Haber'e çıkmıştı.
Konuşacak başka bir şeyiniz yoktu.
Evren Hanım.
Bu bir.
A Haber. A Haber.
İkincisi, bir dakika.
Muhtar Hanım, tek bir
İkincisi,
A Haber.
soru sorayım bakın. Yokun arkadaşlar, bakın bu konuyu ben başlattım. Muhtar Hanım'a tek bir soru soracağım. Bakın biz HDP dün de terörist demedik, bugün de demiyoruz.
sorun.
Siz birkaç gün önce terörist dediniz, bugün görüşülebilir diyorsunuz. Bakın mecliste partisi olan bunu CHP söylemedi, biz söylemedik. HDP terörist demedik, siyasal bir partidir dedik. Ama siz birkaç gün önceye kadar, tamam birkaç gün önceye kadar terörist diyordunuz.
Onu biliyoruz zaten. Hı.
Şimdi diyorsunuz ki yasal bir parti diyorsunuz. Aradaki çelişki sizde, bizde değil. Biz değişmedik.
Yo.
Siz değişiyorsunuz rüzgar gülü gibi. Lütfen hanımefendi buyurun devam edin.
Beyefendi rüzgar gülü gibi değişen sizsiniz. Neden? Çünkü diyet ödediğiniz bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi hayatı boyunca iktidar olabilir miydi? İktidar derken yani belediyesini alabilir miydi? O İmamoğlu denen o yani ne oldu belirsiz adamın orada o makamda oturabilir miydi?
Cavide Hanım, Cavide Hanım.
Evren Hanım,
Oturamazdı.
Ya şu kadını konuş.
çok özür dilerim.
Bu bir.
Bir dakika ya. Siz kimsiniz de bir belediye başkanına o ne olduğu belirsiz diye söylüyorsunuz. Bir de muhtar sıfatıyla gelmişsiniz buraya. Ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. Cavide Hanım, siz farkında değilsiniz herhalde.
Yalnız bir odada da kendisi hukuk mezunu olduğunu söylemişti.
Ha, öyle mi? Bence bu muhtar değil, hiçbir şey olamaz yani. Muhtemelen öyledir. Evren Hanımcığım, biraz önce söylemiş olduğumuz şeyin cevabını vereyim. A Haber'e çıkmıştı galiba. Terörist şeyinde A Haber'de izliyorlar. Bunlar A Haber'le içip yatıp kalkıp bütün her şeyi, ekonomiyi oradan takip ettikleri için bunlar bu kadarlar işte. Şimdi açacağım mikrofonunuzu. Düzgün konuşacaksanız, devam edecekseniz saygı ölçüsü içerisinde hiçbir zaman da öğrenemeyeceksiniz siz. Konuşun, yoksa aşağı alacağım sizi.
Siz beni aşağı alırsınız çünkü söylediklerim işinize gelmiş. Siz öyle.
Ya muhtar hanım bir şey biliyorsan konuş da konuş ya.
Şimdi pardon. Bir saniye, bir saniye. Ben
Ya sen hiç konuşma.
bir saniye.
Şimdi önce Evren
Arif misin, marif misin, sokakta mı
Şimdi bir saniye,
Hanım müsaade ederseniz.
iş yaptın belli değil.
bir saniye.
Konuşmacı arkadaşlara saldırmak için geldiyseniz arkadaşlar biliyorsunuz bilginin ve fikrin olmadığı yerde kavga çok güzel prim yapar. Muhtar Hanım'ın da tarzı tam olarak bu. Arif'e mi yürümek istiyorsun? Buyur Arif'le konuş istersen. Türkiye gerçeklerine mi yürümek istiyorsun? Buyur, iyi prim yaparsın, iyi prim yaparsın. Ama nereye kadar devam edecek? Buyurun lütfen, açıyorum mikrofonunuzu.
Ya benim öyle Evren Hanımcığım.
Şimdi ben devam edeyim. Şimdi hanım, bu oda sadece bu hanımefendiye açılmadı bu oda.
Evren Hanımcığım benim bu Arif midir, marif midir?
Sadece bu hanımefendiye Arif bidir, marif bidir diyor da.
Ben
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi genelde AK Partililerin genetiğinde böyle bir şey vardır. Unutkanlık. Şimdi biz Habur rezaletinde, lahmacun rezaletinde, açılım sürecinde, akil adamlar döneminde bizler bakın yapmayın, etmeyin dediğimizde bizi bunlar, bu kişiler yine hainlikle suçlamıştı. Bunlar FETÖ'nün eteğinin altına gizlenirken, orduya kumpas kurarken, şakır şakır olimpiyatlar düzenlerken bizler yine demiştik.
ulan sen değil misin belediyede maaş alan?
İşte bak ulan diyor şimdi işte yani.
Ya bir kere seviyenizi koruyacaksanız ben sizi bir aşağı indireyim.
Bunlar böyle. Ya biz yani
Bir kere seviyenizi koruyun. Odadan çıkmayın.
yok seviye değil.
Seviyenizi koruyun bir kadın olarak.
Evren Hanım böyle saygısız insanların konuşması
Bu dili kendinize yakıştırabiliyorsanız, bir saniye arkadaşlar, bir araya girmeyin. Bir kadın olarak bu dili kendinize yakıştırabiliyorsanız zaten girer girmez işte haldır huldur ipini koparmışçasına. Biz bu odalardan bir tane de Mehmet'i tanıyoruz da. Hani belki üslubunuz düzelmiştir. Belki konuşmayı, konuşma dilini, konuşma üslubunu edinebilmişsinizdir diye size söz hakkı verdim. Odanın başında da girdiniz. Ancak düzelmemiş. Tabii sizinle tartışılacak bir oda değil burası. Burada kalkıp da suç işlemeyi göze alıyorsanız, insanlara hakaret etmeyi göze alıyorsanız buyurun çıkın. Hukuki sorumluluğunuzu da bilerek çıkın. Gerçi hukuk mezunu olduğunuzu söylemiştiniz. Daha sonra hukuk okuyup sonrasında işte bıraktığınızı söylemiştiniz falan. Yani bir kavram kargaşası, bir sıfat tamlaması noktasında bir sıkıntı var. Orayı tam olarak bilmiyoruz. Diploma noktasında hani diplomasız olup da bir şeyler olabilme noktasına haizsiniz. Parti seçmeni olarak da biliyoruz hani liderlerinizden de. O yüzden Neyse konuşmuyorum, zaten çıkmış odadan. Konuşmaya da değmez. <laughs> Yani.
Evet, ben sözümü tamamlayıvereyim.
Tabii Arif.
Dinliyorum çünkü. Ben bu tarz insanlarla gerçekten sokakta çok fazla karşılaştığım için sakinliğimi koruyabiliyorum. Çok çok fazla. Bu da muhtar olmuş tarzında, yani sadece muhtarlık ceketini giymiş üstüne. Buradan trollüğüne devam ediyor. Dediğiniz gibi iki kelime cevap verecek gücü olmayan insanlar karşıdakilere hemen saldırıya geçerek bak ben o sayfaya girdim de Türkiye gerçekleri, Evren, Arif herkese saydırdım, saydım diyecekler. Ama bu üslup yanlış bir üslup.
Yok, bu bahçe o bahçe değil Arif, onu fark etmiyorlar yani.
Zaten bu üslup olduğu için, yani zaten bu üslubu kullanarak bu konuma kadar getirdiler insanları. Aykırı görüşlü olan insanlara, sokakta karşıt görüşlü olan insanlara da aynı şekilde saldırıyorlar. Sadece arkadaşlar bu sosyal medyada değil. Yani sokakta da aynılar. Gerçekten öyleler. Yani küfürler, hakaretler, tehditler, sanki memleketin sahibi bunlarmış gibi tavırlar, güç zehirlenmesi yaşıyorlar sadece. Hanımefendi yani bence Pelikan ordusuna katılma hakkını kazanır. Böyle giderse, bu hızla giderse sosyal medyada özellikle Pelikan ordusu saflarına katılır. Bizler de sosyal medyada da sokakta da bu tarz insanlarla konuşabilmeye çalışacağız ve uğraşacağız ama kimseye hakaret etmeden, kimseyi bir şeylerle yaftalamadan. Onur abiyle ben Clubhouse'da tanıştım. İlk defa girmiştim. Clubhouse'a girdim de bana öyle bir saldırdılar ki, öyle bir odaya girmişim, ilk defa girdim ben de. Yani Onur abi olmasa çekip alacaklar yani telefonun içinden beni. Ama bir 3 saatlik konuşmadan sonra hepsiyle anlaşabildik. Helalleştik hatta. Sonra beni ekleyenler de oldu. Ama bazı insanlar maalesef buradaki hanımefendi gibi iletişime kapalı. Böyle arkadaşlar da var. Üzülüyoruz ama sağlık olsun.
Çünkü provokatör bunlar.
Sağlık olsun. Gecenin bu saatinde bizi dinlemeye gelen çok değerli arkadaşlarımız var. Bircan var, Mehmetcan var, Muhammed var, Engin Bey var, Salim Bey var. Onlara da buradaki tüm herkese de saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum.